Yaptı diyor işte abi.
Ha, hiçbir şey yapmadı, gene vereceğiz.
Evet.
Gene İmamoğlu, gene İmamoğlu.
Ama bir şey yapmadı deme. Bir şey yapmadı deme.
Anladın şimdi? Ha?
Bir şey yapmadı deme.
Yo yo, yaptığını bellidir, bellidir.
Neler, neler yapıyor, neler yapıyor adam.
Yaptığını her şey bellidir. Adamın peşi.
Evet.
Geçen gün ben dün televizyonda seyrettim bak. Bir bu İ E T otobüsü var ya. Adam hususi oradan otobüsü iptal etmiş.
Evet, evet, evet.
Otobüs çalışmıyor. İmamoğlu kimseye bakmıyor. Hiçbir işi yapamıyor.
Daha daha neler yapacaklar, daha neler yapacaklar.
Ya yeter bu kadar ya. İmamoğlu tek bir insandır insan.
Şimdi
Yeter bu kadar.
Neden böyle yapıyorlar abim?
Neden? Kıskançlıktan. Sonu onu Cumhurbaşkanıdır İmamoğlu. O Cumhurbaşkanıdır İmamoğlu. O, olacak, olacak.
Cumhurbaşkanı olacak. Neye göre abi?
Neye göre? Ben biliyorum neye göre. Halk'a göre. Halk onu seçecek, halk. Kimse kendini seçemez.
evet, doğru, doğru söylüyor.
Halk seçer.
Doğru söylüyor.
seksen beş milyon insan var Türkiye'de. Her şey zoruna almış.
Ya işte otuz dokuz tane
Ben güç kullanıyorum, böyle yapıyorum. Nedir bu ya?
adam bir ayrım yapmıyor bak.
Ya biz hepimiz kardeşiz burada. Ne olmuş ya?
otuz dokuz otuz dokuz tane ilçeye aynı hizmeti veriyor adam.
Ya, ya.
Daha nasıl, daha nasıl olacak?
İmamoğlu'nun peşine düşmüşler. Ne olmuş? İmamoğlu ne yapmış ya? Bir sefer balıkçıya gitti, kar yağdı. Bak adama suç yaptılar.
Ha, bravo.
Ya bu kadar yeter. Onlar ne yapıyorlar? yüz yirmi sekiz milyar doları götürdüler. Kimse demiyor bu yaptı.
Helal olsun sana.
Kimse demiyor bunu yaptı.
Sonuna kadar İmamoğlu diyor.
Ha sonuna kadar İmamoğlu.
Herhalde ya, herhalde İmamoğlu ya.
Vallahi sonuna elimizde geleni biz daha oy da toplarız onu.